Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine Şili'de çok güzel bir içeriğimiz var. Özel bir içeriğimiz olacak. Daha önce böyle videoyu ben Kolombiya'da yapmıştım. Bugün 200 TL ile bir gün geçireceğiz. 200 TL şu elimde görmüş olduğunuz paraya tekabül ediyor. Hatta buna da tekabül etmiyor. Elimde 10.000 peso var. 200 TL 8250 peso gibi bir şey yapıyor. Yani şundan yaklaşık şu kadar daha az. 2000 daha az. Şöyle paraları da göstereyim. Ben daha önce göstermiştim şimdi paralarını bir videoda ama tekrardan göstereyim. 10.000 buranın 3. 4. büyük kağıt parası. 1000 var. 2000 var şöyle görmüş olduğunuz gibi. 5000 var, 10.000 var ve 20.000 var. 20.000'den büyüğüyle ben karşılaşmadım burada. Ama olabilir. Ama ben dediğim gibi 2 aylık süre içerisinde henüz 20.000'den büyüğünü gördüğümü hatırlamıyorum. Belki 50.000, 100.000 de vardır. Ancak piyasada bu paraların çok bulunduğunu düşünmüyorum. Şimdi burası benim kaldığım yerel Couchsurfing evi. Burada ben yerel bir ailenin evinde kalıyorum. 200 TL bir gün geçirme videosunda tabii ki konaklamaya para vermeyeceğiz. Eğer konaklamaya para verirsek konaklama zaten şu elimde görmüş olduğunuz tüm para kadar yapıyor. Bu para da muhtemelen 250-300 lira falan yapıyor. <laughs> O yüzden buradan şehir merkezine doğru yola koyulacağız. Şehirde birkaç noktayı göstereceğim sizlere. Benim de gitmek istediğim bir yer vardı bir süredir. Oraya gideceğiz. Ardından yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Bakalım 200 TL ile Şili'de neler alabiliyormuşuz, neler yapabiliyormuşuz. Şili inanılmaz pahalı bir ülke bu arada. Bunu da belirtiyorum tekrardan başlamadan önce. Haydi geçelim videomuza. Bu arada kaldığım yere bakar mısınız? Şöyle göstereyim etrafı. Abi her yer çöp. Her yer çöp ya. Şu anda metroya doğru gidiyorum. Yani <laughs> acayip bir şey. Ben böyle bir yer görmedim daha önce. Şu nedir ya? Ne buldularsa atmışlar ya sokağa. Araba kaportası mı? Neyi artık bu? Nesi deniyorsa. <laughs> Her şey var abi sokakta ya. Ateş yakanlar da olmuş böyle. Eğer Santiago'da ucuz bir yerde kalmak istiyorsanız böyle bir çevrede kalıyorsunuz. <laughs> Haberiniz olsun. Lağım var. Lağımın logar kapağı bile yok. Abi bu nasıl bir şey? <laughs> Yağmur suyu kalan lağım mı ne bilmiyorum. Logar kapağını da çalmışlar yani. Cidden çok acayip ya. Ben buraya ilk defa gündüz gözüyle geliyorum. Çünkü bu tarafa daha önce hiç geçmedim. Ben bu kaldığım yere 2 gün önce geldim. Ardından Dün bayağı yorgundum. Bütün gün evden dışarı çıkmadım. Bir tek akşam üzeri bu bölgenin diğer tarafına doğru bir yürüyüş yaptım ve etrafı gördüm. İlk gün geldiğimde ben gece saatlerinde buralardan yürümüştüm. Şimdi etrafa bakıyorum da bayağı değişik bir yermiş. Bakın şurada evsizler kulübe falan yapmış orada. Her yerde çöpler falan. İlginç. Bakın valiz, çöpler. Bu ne bilmiyorum. Araba parçası falan herhalde yine. Şurada benzin kutusu mu ne? Öyle bir şey var. Yani yok yok sokakta. <laughs> Normalde ben böyle eğlenceli bir video olsun istiyordum. Eğlenceli bir şeyler çekeyim, güzel bir şeyler çekeyim istiyordum da şurayı görünce çekmemek olmazdı yani. Olabildiğince tüm doğallığıyla her videoda sizlere aktarıyorum gördüğüm, yaşadığım şeyleri. Abi çok ilginç ya, bakar mısınız? Bokun içinde yüzüyor ya sokak şurada. <laughs> Yani ne abi bu böyle ya? Evet. Şili'de ucuza yaşamak istiyorsanız <laughs> haberiniz olsun. Böyle yerlerde ucuza yaşanıyormuş demek ki. Evet, ne yaptık şu anda? Şehir merkezine gitmek için metroya geldik. Metro belli bir saat var. Akşam galiba 6'ya 7'ye kadar öyle bir şey. 720 peso, sonrasında ise 800 peso. Yani yaklaşık 1 dolar. Bakalım şimdi buradan metroya atlayacağız. Şehir merkezine varacağız. Ardından bir metroya daha atlayacağız. Sonrasında gideceğimiz yere ulaşacağız. Hadi gidelim. Şu geldiğim yere inanamazsınız şu anda dostlar. Pazar yerine dönmüş burası bildiğiniz. Her yerde böyle farklı farklı bir şeyler satılıyor. <laughs> Abi çok acayip ya. Sokakta öyle tren istasyonunun içerisinde çikolatadan tutun da kıyafete kadar her şey satıyorlar. Burası şehrin en tehlikeli bölgelerinden bir tanesi. Evsiz sayısı oldukça fazla ve kapkaç olayları vesaire çok fazla yaşanıyor. Ama ilginç bir şekilde özellikle şu bölge benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim. Güzel böyle tarihi bina var. Etrafta böyle palmiye ağaçları, güzel binalar ve harika da bir ana cadde bulunuyor. Böyle buraya kadar gelmişken göstermek istedim. Ben açıkçası bu bölgeyi seviyorum ama <laughs> video çekerken vesaire dikkat etmek gerekiyor. Şu sokakta her yerde seyyar satıcılar bulunuyor. Şöyle biraz göstereceğim şimdi. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Güneş gözlüklerinden tutun da kışlık burada atkılara kadar. Ne bileyim bakın abla granola falan satıyor. Abi aklınıza gelebilecek her şey satılıyor. İnsanlar video çekerken biraz tepki gösteriyor buralarda. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Böyle hızlı hızlı geçiyorum. Bakın abimiz burada patlamış mısır satıyor. Hola. <laughs> Şöyle maske satanlar var. Burada empanada satıyorlarmış. Kızarmış bildiğiniz empanada. Şöyle göstereyim.
Abi bayağı da kalabalık görüyorsunuz. Tıklım tıklım etraf. Ayakkabı sorayım dedim benim. Ayakkabılar paramparça. Adam ayakkabı satıyordu. Dedim 45 numara var mı? 45 deyince adamın gözleri fal taşı gibi oldu dedi. <laughs> Ne 45'i? Abi ayaklar büyük, ne yapalım yani, <laughs> bulamıyoruz. Böyle bir ortam da burası da. Bakın yine burada empanadacılar, böyle tatlıcılar, meyve satanlar falan var. Cuánto está? Las frutas? 2000 pesoymuş abi, 2,5 dolar. Burada böyle meyve suları satılıyor. <laughs> Bakalım şimdi buradan bir an önce hızlı bir şekilde metroya doğru geri döneceğim. Çünkü belli bir süresi var galiba aktarma yaptığınız zaman metroda. O süreçte para almıyor sizden. Tam emin değilim. Metro da olabilir, bu otobüsler olabilir aynı şekilde. Onu kovalayacağım. Eğer para almıyorsa şimdi hızlı bir şekilde. Şimdi abi buradan abimizden şöyle bir tane portakal suyu aldım. İçmeden yapamıyorum. <laughs> Tam metroya gidiyordum ki dedim bir portakal suyu içeyim burada. Zaten son günlerde böyle bitkin hissediyorum, yorgun hissediyorum. Dedim böyle bir şeye ihtiyacım var. Şöyle direkt %100 doğal sıkma, taze taze sıkılmış portakal suyu. Efsane. Fiyatıysa yaklaşık 1 dolar 20 sent, 1 dolar 30 sent gibi bir şey. Güzel bence. Gayet iyi. Şifa niyetine. <laughs> Ve yine şehrin merkezinde yer alan meşhur caddelerden bir tanesine geldik. Burası daha az kaotik, daha şirin bir yer. Hemen ileride burada devlet başkanlığı binası falan yer alıyor. Etraf genel olarak bu şekilde büyük binalarla çevrili. Şimdi buranın bir olayı var. Burada Londra Paris isimli bir sokak bulunuyor. Daha doğrusu iki ayrı sokak bunlar. Buradan girince diğerine geçebiliyorsunuz. Bir sokağı Paris'e, bir sokağı da Londra'ya benzetmeye çalışmışlar anladığım kadarıyla. Böyle meşhur bir yer ancak çok küçük bir geleyim göreyim size de göstereyim istedim ben de. Şili'nin başkenti Santiago'nun ortasında Londra ve Paris isimli iki tane mimarisiyle meşhur sokak bulunuyormuş. Gezelim bakalım. Olay aslında tam olarak şu manzara. İnsanlar buraya bunu görmek için geliyorlar. Şu köprü buraya bambaşka bir hava katmış. Devam edelim bakalım şöyle. Galiba Paris sokağı şuraya kadar gidiyor. İnanılmaz küçük. Burası da Londra. Welcome to Londra abi. Bakar mısınız şu binaya? İnanılmaz güzel. Etraf bayağı hoşuma gitti.
Evet, buranın olayı da buydu. Şu anda bulunduğum yerde Londra Meydanı, yani Plaza de Londra diye geçiyor. İki tane, hatta iki bile denmez böyle. Bir buçuk, bir çeyrek falan <laughs> sokaktan oluşuyor. Ama güzel, fotojenik bir yer. Eğer fotoğraf çekmeyi seviyorsanız Santiago'da kesinlikle uğramanız gereken yerlerden bir tanesi bence. Yürüdük, gezdik, ettik. Tabii ki acıktık. Yemek yemeye geldim. Böyle bir yer buldum burada. Bakın burada farklı farklı tavuk çeşitleri, şöyle patatesten yapılma, işte ekmekler, empanadalar, peynirli ekmekler falan bayağı bir şey satılıyor. 3000'e burada.
¿Es youtuber?
Si.
¿Verdad?
<laughs> Si.
¿Qué país?
Türkiye.
Turquía. ¿Viste? De youtuber, hermano. ¿Cómo se llama?
<laughs> Furkan Göcet bir kanal.
¿Cómo se llama?
Abi insanlar bayağı meraklılar. Göstereyim dedim.
Pero busqué.
Abone yapalım. İnsanlar acayip ilgili ya YouTube'a Latin Amerika'da. Neden bilmiyorum. Şimdi şöyle fiyatları göstereyim burada. Böyle farklı farklı 13.000'e kadar, yani 16-17 dolarlara kadar çıkıyor fiyatlar. Ben şöyle 3000 karşılığında bir tane şundan alıyorum şimdi. Porsiyonlar büyük gibi, göreceğiz bakalım. Şöyle şimdi yemeğim geldi. Abi inanılmaz sağlıksız bir öğün. Üzerine soslarla doldurdum ben. Şimdi bunu gömeceğim. 4 dolar gibi bir şey yapıyor zannedersem. Yaklaşık olarak 3 dolar 80 sent falan. Ne düşünüyorsunuz bunun fiyatı hakkında? Bence pahalı yani, çok yani. Bir parça tavuk, şu kadar da patates kızartması. Şöyle kamerayı zar zor sabitledim. Acı sos dökmüştüm ama bayağı acıymış. Latin Amerika'da çok acı kullanmıyorlar böyle genelde. Soslar da acı olmuyor ama bu fena. Patates bildiğimiz patates yani. Tavuk da fena değil, daha henüz denemedim ama bayağı güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır kızarmış. Bir tadına bakacağım şimdi onun da. Göstereyim. Bir tık böyle kuru bir tadı var. Çok şey yapmadım tavuğu. Tavuk çok iyi değil. Patates kızartması da normal. İşte dediğim gibi patates kızartması. İdare ediyoruz işte Şili'de. Ucuz yemek böyle oluyor. <laughs> Devam. Bu challenge bu kadar. Ve şimdi de burada yerel bir kafeteryaya geldim. Böyle panaderia diyorlar bunlar. Yani bizdeki kafeterya, yani bildiğiniz kafeterya. Buradan iki parça şey aldım şimdi. Yemeği yedik, bir de üzerine tatlı yiyelim dedim. Bunlar toplamda 1900 peso tuttu. 2 dolara aşkın. Şöyle media luna diyorlar. Bu bildiğiniz kruvasan ama tatlı kruvasan. Dışında şurup gibi bir şey var ve bunun içerisini süt leçeyle, yani dulce lecheyle doldurmuşlar. Bayağı böyle güzel bir şey bu. Ben buna bayılıyorum açıkçası. Şimdi direkt gömeceğim. Bu bildiğiniz tatlı karamel gibi bir şey. Bildiğiniz karamel. Bayılıyorum ben bu dulce leche'ye. Media luna zaten sevdiğim bir şey. Arjantin'de sabah kahvaltısında bile insanlar bunu sürekli yiyorlardı. Allah'ım efsane. Bu 10 üzerinden 10 yani abi, çok net.
Bir de şöyle bir şey aldım. Bu böyle pasta gibi bayağı üzümlü falan bir şey, böyle ilginç geldi. İlk defa gördüm daha. Bir deneyeyim dedim ama nasıl yiyeceğim bunu hiç bilmiyorum. Şöyle direkt bir ısırık alıp artık dalacağım. Şuruplu falan herhalde, üzümlü bir şey. Rosa Pasa isimli bir şeymiş. Böyle çok şekerli geldi bana. Ben çok sevmedim. Zaten böyle tatlı bir tadı var. Bir de böyle hamur da sert. Üzüm de tat vermiş falan. Tam şeker bombası. Bu açıkçası sınıfta kaldı. Fiyatı da 1,5 dolar gibi bir şeydi neredeyse. Yani kesinlikle değmez. Üzümlü değişik bir şey. Yani beni sarmadı çok fazla. Bitiremedim bile. <laughs> Neyse. Şunu ben yiyebildiğim kadar yiyeyim. Kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Ve şimdi burada şahane parka geldim. Bu park normalde çok güzel bir park. Burada böyle insanlar oturuyor, ne bileyim, sevgililer böyle el ele yürüyor. 10 numara bir yer. Şehrin merkezinde direkt ana yolun kenarında yer alan bir yer. Bu parkın kenarı hemen böyle bir tepe. Buradan dilerseniz en tepeye kadar çıkıp manzarayı izleyebiliyorsunuz. Güzel bir şehir manzarası sunuyor size. Ama Latin Amerika'da olduğumu unutmuşum ben. Yani kapatmışlar. Bildiğiniz kapatmışlar. Çok güzel bir yer. İnternetten fotoğraflarını gördüm daha önce ve ben de Santiago'da çok uzun zaman harcamama rağmen hiç çıkmamıştım. Geleyim çıkayım istedim ama bir geldim. Kapı böyle kilitlenmiş. İçeride merdivenler, basamaklar falan aynen duruyor ama çıkış yasak. Başka bir girişi daha vardı, oraya da gittim. Oradan da çıkış yasak. Sebebini bilmiyorum. Aslında biraz ıssız bir yer olsaydı direkt kaçak girerdim <laughs> ve çıkıp ücretsiz bir şekilde tepeden manzarayı izlerdik. Çok güzel olurdu. Ama olmadı. Bu arada parka evsizler yerleşmiş. Bayağı burada kendilerine yerleşim yeri kurmuşlar. Bakın birisi çadırını atmış buraya, bayağı yaşıyor böyle. Belediye falan hiç kimse karışmıyor burada evsizlere. İlginç bir durum. Bakın bir çift daha geldi şimdi. Geri dönüyorlar anladığım kadarıyla. Tam kapıya doğru gidiyorlardı ki. Aslında düşününce şurası eşsiz bir yer. Bayağı böyle Central Park'ın mini versiyonu gibi. Direkt bütün binaların arasında kalan harika bir nokta. <laughs> Ama işte <laughs> kıymeti bilinmiyor. Neden bilmiyorum, Latin ülkeleri bu şekilde. Şimdi buradan başka bir yere doğru ilerleyeceğim ve başka bir noktayı göstereceğim size. Ve şu anda neredeyiz derseniz burası benim şehirde en sevdiğim noktalardan bir tanesi. Şöyle göstereyim.
Burada birçok bar, böyle butik kafeler, restoranlar yer alıyor. Bakın şurada bir bar var, ismi çok dikkat çekici. República Independiente del Pisco. Yani Pisco bir alkol çeşidi dostlar. Şili'de ve Peru'da bulunan geleneksel bir içecek. Mekanları da Bağımsız Pisco Cumhuriyeti. <laughs> O kadar popüler ki artık böyle isimler vermeye başlamışlar. Etraf bayağı güzel burada. Ben şöyle güzel bir yerde yiyeceğim, güzel bir yerde içeceğim diyorsanız da içeceklerin fiyatını yazmışlardı az önce. Yaklaşık 5 dolardı. Alkollü, alkolsüz içecekler bilmiyorum, detayına bakmadım. Günün menüsü satılıyor aynı zamanda. Çorba, ana yemek ve yanında bir içecek. O da 11 dolar gibi bir şeydi. Burada fiyatlar biraz daha yüksek, biraz daha elit bir bölge olduğu için. Bu sokakta da böyle yine güzel yerler, güzel mekanlar bulunuyor. 10 numara yerler yapmışlar. Böyle masanın kenarına ısıtıcı koymuşlar şu anda. Kış geldiği için. Yani buralarda iki kişilik bir yemek nereden baksanız bir 30-40 dolarları bulacaktır içeceğiyle beraber. Bakın şöyle göstereyim. Burada içeceklerin listesini koymuşlar. Bir tane mojito mesela 17 dolar gibi bir şeye tekabül ediyor. Sangria varmış. 15 dolar gibi bir şeye tekabül ediyor zannedersem. Genel olarak fiyatlar bu şekilde 10 dolar üstü. Maalesef ki Şili'de diğer Latin ülkeleri gibi değil. Her şey çok pahalı ve bu tarz güzel bir yere gidip yiyeyim içeyim dediğiniz zaman fiyatlar çok uçuyor. O yüzden <laughs> videomuzun konusuna dönecek olursam 200 TL ile yapabileceğiniz şeyler çok çok sınırlı. Kesinlikle konaklama, yeme, içme, ulaşım, şu bu vesaire imkansız Şili'de. Başka ülkelerde bunu minimumda yapabiliyorsunuz ama Şili'de bunu minimumda dahi yapmanız mümkün değil. Ben konaklamaya para vermedim halde bugün şu anda bütçemizi neredeyse doldurduk galiba. Böyle uçlardayız, sınırlardayız galiba. Burası da yine şehrin en güzel sokaklarından bir tanesi. Etrafta böyle binalar bulunuyor farklı farklı. Bakın bizim nazar boncuğumuz yine burada. Şili'de inanılmaz meşhur nazar boncuğu. Diğer Latin ülkelerinde var ama burada farklı bir değer veriyorlar nazar boncuğuna. El yapımı takılar. Şöyle göstereyim. Ben bunları halen daha yapamıyorum. 4 senedir neredeyse takı satarak dünyayı gezmeme rağmen ısrarla öğrenmiyorum bunları. Çünkü bir tanesi 3-4 saat alıyor ve kesinlikle o kadar sabrım yok yani. Etraf bu şekilde genel olarak. Bu arada bunlar ikinci el kıyafetler. Tanesi böyle 3 dolara falan satılıyor. Kadın kıyafetleri genel olarak buradakiler. Ben daha önce pazara gitmiştim burada ve bir pazarda inanılmaz uyguna görmüştüm yani bu tarz kıyafetleri. 2 dolarlara, 3 dolarlara, 5 dolarlara 10 numara şeyler alabiliyorsunuz kendinize. Bakın mesela burada birisi bu şekilde kıyafetler satıyor. Abi şu ceketler 8000'miş. Yani bayağı kaliteli, bakıyorum da kalitesi bayağı iyi. Pantolonlar var. Trekking pantolon tarzı.
Bayağı kaliteli duruyor bunlar da. Fiyatı 10.000 yani 12 dolar falan yapıyor. Bir de şöyle markalı bir ne diyeyim sweet var. Çocuk sordu fiyatını. 6000 pesoymuş o da. Bayağı uygun fiyatlar. Yani görüyorsunuz 6000 peso da 8 dolara falan tekabül ediyor ama normalde onu gidip tek mağazadan almaya kalksanız rahat o bir 25-30 dolar vardır en az yani kafada. Bu arada buralarda böyle birçok kafeterya, böyle restoran tarzı yerler bulunuyor. Burası mesela Alman tatlıları satan bir yermiş. Türk tatlısı satan bir yer de var. Hatta adam kapısına da şey yazmış. 1001 Gece Tatlıları diye yazmış. Burada 1001 Gece dizisi inanılmaz meşhur olmuş zamanında ve o isimle satıyor. Ama şöyle bir durum var ki sahibi çok büyük ihtimalle Arap. Ben birkaç yere girdim ama sahibi orada değildi. Türk tatlıları, işte 1001 Gece tatlıları, Türk kahvesi, ardından da Arap kahvesi ve tamamen Arap yemekleri yazıyordu menüde. Ve farklı farklı böyle tatlı çeşitleri vardı içeride. Birkaç farklı baklava çeşidi vardı ama bizimkini pek andırmıyordu yani. Böyle bir şey anlatayım dedim yani. Latin Amerika'nın genelinde Türk dizileri bambaşka bir seviyeye ulaşmış. Şili'de Türk dizilerinin tüm Latin Amerika'ya yayıldığı ilk noktaymış. Şili'de ben kiminle tanışsam bana Türk dizilerinden bahsediyor. Kimisi sevmiyor, diyor ki çok dramatik, çok uzun falan. <laughs> Kimisi de hayran oluyor. Ama genel olarak burada çok tutmuş, birkaç farklı televizyon kanalında gösteriliyor böyle. İlginç bir şey, paylaşmak istedim. Latin Amerika'da birçok farklı ülkede Türk dizilerini gördüm. Restoranta giriyorsun, arkada Ezel oynuyor falan böyle. <laughs> Hatta Cusco'ya gittiğimde bir Türk arkadaşım şey demişti. 2 gün önce burada Ezel'in finali vardı, kaçırdın demişti. Tuhaf yani. <laughs> Bizim için bence güzel bir şey. Türklere de böyle daha sempatik bakmalarını, Türkiye'ye de biraz daha ilgi duymalarını sağlıyor bu olay. Şöyle şimdi etrafı göstermek istiyorum. Bu park benim bu şehirde en sevdiğim noktalardan bir tanesi. Çok büyük bir park. Caddelerce, sokaklarca uzanıyor. <laughs> Bakar mısınız? Köpek böyle geziyor. İnsanlar buraya sevgilileriyle geliyorlar. Köpeklerini gezdirmeye geliyorlar. Gündüz şehirde yürüyüş yapmak için en güzel noktalardan bir tanesi. Ben çok seviyorum. Santiago'da çok fazla park bulunuyor bu şekilde. Ve bence bu harika bir şey. Her yerde olması gereken bir şey diye düşünüyorum. Ve şimdi nereye geldik? Bellas Artes Müzesi'ne, yani Güzel Sanatlar Müzesi'ne geldik. Harika bir bina. Önüne böyle güzel bir heykel yapmışlar. Hemen burada bu parkın içerisinde yer alıyor. Park yandan devam ediyor. İçeride çok güzel sanat eserleri bulunuyor ve buranın bir uygulaması var. Daha doğrusu bir internet sitesi var. QR kodunu okutuyorsunuz. O internet sitesine giriş yapıyorsunuz ve ardından ücretsiz bir şekilde içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Geldim ben müze göreceğim diyorsanız şehrin hemen merkezinde böyle güzel bir müzede mevcut. Hemen önünde de böyle portakal mandalina suyu satan ablalarımız dahi var. <laughs> Hola. <laughs> Bakın seyyar satıcının bir köpeği var yanında. Çok tatlı ya buradaki insanlar. Şili'de evcil hayvan edinmek kültürün bir parçası. Herkesin neredeyse evinde bir evcil hayvanı var. Bu bölgeyi cidden çok seviyorum. Gerek böyle etraftaki parklar, evlerin mimari yapısı, insanların kılık kıyafet tipleri falan böyle her şeyle farklı özel bir yer. Ancak bugünlerde biraz daha tehlikeli. Akşam saatlerinde falan buralarda çok böyle tek dolaşmamak lazım. Bence güvenli, ben kötü bir şey yaşamadım ama duyduklarıma dair söylüyorum. Gündüz gelseniz bence hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel ve inanılmaz keyifli bir yer. Ve şimdi burada parkta oturdum ve ben de dinlenmeye çekildim. Videomuz artık buraya kadardı. Burada videoyu bitirmek istiyorum. Bence güzel bir video oldu. Harcamalarımıza baktım. Yaklaşık olarak 200 TL, yani 190 küsür TL gibi bir şey yapıyor zannedersem. Tabii ben buna dönüş metro masrafımı da ekledim o şekilde. Şimdi 200 TL ile neler yapabildik dersek, öncelikle benim bulunduğum bölge, yani şehrin dışından şehirde Estasyon Central isimli bölgeye geldik ve o bölgeyi gördük biraz. O bölgeyi gezdik. Ardından tekrardan metroya bindik. İkinci aktarmamız olduğu için bizden para almadılar. Daha doğrusu aktarma olduğu için, ilk aktarma olduğu için bizden para almadılar. Ardından orada bir portakal suyu içtik. O da 1,5 dolar gibi bir şeydi. 1 dolar 20 sent gibi bir şeydi. Ardından yemeğimizi yedik. Üzerine tatlımızı yedik ve tekrardan ben metroyla geri döneceğim. 190 TL gibi bir şey tuttu. Yani Şili'de bir öğün yemek, tatlı, içecek, üzerine ulaşımınızı bu parayla sağlayabiliyorsunuz. Ama bir gününüzü geçirmeniz ne kadar mümkün olur tartışılır. Bir gününüzü geçirmek için muhtemelen kendi yemeğinizi pişirmeniz ve daha az harcama yapmanız gerekecektir. Pek mümkün gibi gözükmüyor. Bana sorarsanız dünyanın herhangi bir yerinde eğer tatile gidecekseniz, tatil kafasıyla gidiyorsanız çok çok zor bu bütçelerle gezmek. Ama benim gibi backpacker haliyle gezecekseniz, backpacker şekliyle gezecekseniz yeri gelir konaklamaya para vermezsiniz. Günlük 100 liraya da 150 liraya da gününüzü geçirirsiniz. 200 liraya da geçirirsiniz. Hatta 50 liraya da geçirirsiniz. Yani daha önce yemeğinizi almışsınızdır. Ama dediğim gibi konaklamaya para vermezsiniz ve ekstra hiçbir şeye para harcamazsınız. Backpacker tarzı gezmek, yani bir gezgin gibi gezmek, düşük bütçeyle gezmek farklı bir olay. Ben sadece bu videoda sizlere bu ülkedeki fiyatları ve az çok alım gücünü göstermek istedim. 200 TL şu anda 10,5 dolar gibi bir şey yapıyor zannedersem. Hadi olsun 11 dolar, yani taş çatlasın. 11 dolarla 10 dolarla anca bu kadar şey alabiliyorsunuz bu ülkede. Durumlar böyle. Yarın öbür gün Şili'ye gelecekseniz aklınızda bulunsun. Daha önce Kolombiya'da da böyle video yapmıştım. Kanaldaki videolara giderek o videoya da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer buraya kadar videoyu izleyip hala abone olmayan varsa bir abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açıp beğeni, yorum yaparsa harika olur. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.